Başlıyoruz. Evet. Sağlıklı salatalarla başlıyoruz. Emre'nin en sevdiği salata değil mi Emre? Sağlıklı salatalardan yine başka bir sağlıklı salataya sosa. Somonlu salata falan falan. Her türlü salata var. Tavuk dünyası. Dürümle. Tavuk dünyası da tabakları bayağı büyükmüş Emre. Ne canım? Ha? Ha? İşte sayıyorum. Daha şimdi salatacılar var Emre. Şimdi McDonald's hamburger var. Salatacı, bir de tavuk dünyası var. Sana pek uygun değil diye geçtim onları. Burada da Lübnan mezeleri var. Humus falan. K F C biliyorsunuz Türkiye'de kapandı. Türkiye'de K F C kapandı. Carl's Junior hamburgercisi. Dönerci Kadir Usta. Dönerci Kadir Usta var. Buradan geçeceğiz. Heh. Ne canım? İşte şey, dürüm döner arıyorum. Heh. E, sağlıklı tabii. Dürüm döner sağlıklı. Marmaris büfe var. Arby's hamburger var. Pideci var. Pidem var. İleride bakalım. Pidem. Ramiz köfte. Kayseri mutfağı. Mantıcı. Bir dönerci daha var. Ama burada tombik yok. Dürüm var. Ha, varmış. Tombik. Tombik et menü varmış. Burger King var. Popeyes tavukçusu var. Ve yine Günaydın Tombik dönercisi var. Evet, biz dönerimizi alalım. Önce Emre'yi bir yerleştirelim.
Ne canım?